Ne olmuş tam olarak?
Bak bu yapıyla ilgili başıma bir şey gelmeyecekse eğer ilk haberleri ben yapmıştım.
Evet.
Fatih Süleyman Denizolgun, Süleyman Hilmi Tunahan'ın torunu. Ben de bayağı bir ifşaatta bulunmuştu. Ekrem İmamoğlu'na nasıl destek verdikleri, karşılığında hastanelerine nasıl kaçak kat izni aldıklarını falan anlatmıştı. Sayın Cumhurbaşkanı da geçen işaret fişeğini ateşledi.
Hı hı.
Bu yolsuzluk operasyonunun nasıl bir milli güvenlik sorunu haline geldiğini şöyle bir açıklama yaptı.
İstanbul'da yürüyen soruşturma bu çarpık tablonun en bariz ve belki de Cumhuriyet tarihinin eşi benzeri görülmemiş bir suç organizasyonu örneğidir. Öyle ki yapılan işlerin yolsuzluk ve haraç boyutuyla ilişkili organize suç vasfını aşarak ülke güvenliğini tehdit edecek boyutlara ulaştığı anlaşılıyor.
Hmm,
Çünkü bu karanlık organizasyon İstanbul'la sınırlı kalmamış, ülkedeki pek çok belediyeyi, kurumu, kişiyi içine alan, kolları çok farklı yerlere uzanan, hatta uluslararası ayağı da olan bir ahtapota dönüşmüştür. Önceleri sadece kimi siyasi partileri ve siyasetçileri kapsadığı düşünülen çarpık ilişkiler ağının bürokrasiden iş dünyasına ve medyaya, kimi cemaatlerden istihbarat kuruluşlarına
Ve medyaya ve cemaatlere.
Evet.
Bir süredir haber almıyordum açıkçası. Fatih Bey bazı ifşaatlarda bulunmuş. Fatih Süleyman Denizolgun, örgütü en yakından bilenlerden birisi.
Hı hı. Hı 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 hı.
<laughs> Çok ilginç. Terörist başı olan kuzenim Ali Erhan Kuriş, Cumhurbaşkanımızın dünkü açıklamalarından dolayı son derece paniklemiş vaziyette. Dün gece üst düzey kurmaylarıyla çok gizli, gizli bir toplantı yaptı. on dört aydır yazdığım yazıların bir bir tezahür etmesinden sebep, artık operasyonun kesinleştiğini görmesinden sebep ve kuzenimin kulağına fısıldananlardan da sebep artık operasyona karşı tedbir alma moduna geçti. İşlerinden iş adamları, avukatlar, üst düzey yöneticiler, çok üst düzey makamlarda faaliyet gösteren kuzenimin en çok güvendiği adamlardan olan, sayıca on beş civarı olan bu mahrem kurmaylarından kuzenimin bir talebi oldu. Bu talep, bu mahrem kurmayların tüm cemaat şirketlerinden, tüm derneklerden ve vakıflardan el çektirilmesi talebiydi. Kuzenim en güvendiği tüm çatı kurmaylardan tüm görevlerini bırakmalarını istedi. Hatta bazı kurmaylar bu talebi yanlış anlayıp bırakmak istemedi. Aman efendim olur mu öyle şey, biz sonuna kadar sizinleyiz falan demiş. <laughs> Çok ilginç. Aralarında bazı tartışmalar vuku buldu. Terörist başı olan kuzenim Alihankuriş, bu talepte bulunmasının altına yatan gerçek plan şuydu. Devletimizin terör örgütü sebebiyle kurişkelik sistemine ait her yere operasyon yaptığı vakit bu en güvendiği mahrem kadrosu kağıt üstünde hiçbir yerde gözükmesin. Onlar bir operasyon olmasın, onlara dokunmasın. Fakat devlet görür efendim, devlet duyar. Önümüzdeki günlerde hangi istihbarat servislerine hangi cemaatler uzanacak bilmiyorum. Ama ilk günden beri Süleymancıların günümüzde temsil edildiğini söyleyen yapı tarafından Ekrem İmamoğlu'na kayıtsız şartsız destek verildiğini muhafazakar mütedeyyin dünyadaki, camiadaki herkes biliyor.
Aynen öyle.
Tamam? Sen de biliyorsun.
Tabii ki de.
Ama ne hikmetse tarikatlar kapatılsın falan diye böyle höyküren bir kesim var biliyorsun. Tek kelime etmezler.
Bunlara hiç seslerini çıkarmıyorlar.
Evet.
Tabii ki. Hiç seslerini bile çıkarmıyorlar bunlara, Süleymancılara.
Evet. Birden hayırsever oluyorlar oraya geçtikleri vakit.
Aynen öyle.
Ya.